Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde DaVinci Resolve on sekiz nokta bire eklenmiş olan yeni bir özelliği inceleyeceğiz. Bu yeni özellik ile videolarımızda gökyüzünü çok rahat bir şekilde değiştirebiliriz. Diyelim ki buradaki gibi bir videonuz var ve bu videodaki gökyüzünü de çok sıkıcı buluyorsunuz ve bu gökyüzünü değiştirmek istiyorsunuz. Bunu kolaylıkla değiştirebilmeniz mümkündür. Şimdi videonun şöyle bir başını alalım ve Color sayfasına geçelim. Burada sağ üst bölümden Effects'i açalım, yani efektleri. Efektler bölümünde arama yapalım, Sky yazalım. Burada Sky Replacement yani gökyüzü değiştirme efektini çeşitli şekillerde uygulayabilirsiniz. Örneğin bunu bir düğüm halinde buraya aktarabilirsiniz ve çeşitli çalışmalar yapabilirsiniz. Bunu şu anda sileceğim. İsterseniz bunu doğrudan videonun üzerine sürükleyip bırakarak da uygulayabilirsiniz. Şimdi bu yöntemle değiştirme yaparken gökyüzünden çeşitli numuneler almamız gerekmekte. Bunun için Qualifier bölümüne gelelim. Evet, burada video ön izleme bölümünde de Qualifier açık olduğunu görüyoruz. Şimdi gökyüzünden alacağımız numuneyi ön izleyebilmek için burada üç D'ye aldım. Şimdi yukarıdan bir çizim yaptığım zaman gökyüzünü yavaşça çizip gökyüzünün değiştirilmesi istenen bölümleri çiziyorum. Bu arada yeni çizimler de oluşturabiliriz. Qualifier üç D bölümünde Picker Add'e tıkladığımız zaman yeni çizimler de ekleyebiliriz. Burada çizmiş olduğumuz çizgiler strokes yani çizgiler olarak burada dikkat ederseniz biriktirilmekte. İsterseniz bunları da silebilirsiniz ve yeni çizim örnekleri alabilirsiniz. Matte Finesse bölümünden de seçimde düzenlemeler yapabilirsiniz. Eğer videonuzda gökyüzünün ön kısmında çok fazla nesne varsa ve bunların seçimi de nispeten zorsa böyle bir yöntemi kullanabilirsiniz. Ancak benim bu videomda böyle bir şey geçerli değil. O nedenle sizinle farklı bir yöntemi paylaşacağım. Bu düğümün üzerine sağ tıklıyorum ve Reset Node Grid ile bu düğümü resetliyorum. Sonrasında Alt S ile bu düğümden bir tane çoğaltacağım. Şimdi burada ufuk bölgesinden bir maske belirleyeceğim. Maske belirleyebilmek için Window penceresine geliyoruz. Burada serbest çizim aracını aktif hale getiriyorum. Shift F'ye basarak burayı genişleteceğim.
Şu anda burada ufuk bölgesinden bir maske oluşturacağım. Şöyle tıklıyorum. Evet, yaklaşık olarak şuraya kadar geldim. Sonrasında bunu devam ettireceğim. Evet, sonra yukarıdan bunları şöyle bir birleştirmeyi düşünüyorum. Evet, Shift ile tekrardan tam ekrandan çıkalım. Burayı fitle sığdırabiliriz. Bunun bir kısa yolu var. Z ile bu alanı ekrana sığdırabiliriz. Şimdi Sky Replacement efektini ikinci düğümümüzün üzerine sürükleyip bırakabiliriz. Burada şu anda herhangi bir şey görmüyoruz. Burada Artificial Sky'ı açalım. Sky Opacity'yi tamamen bir açalım. bire getirelim. Kontrol F ile bir tam ekran yapalım. E, şu anda bu videoda gökyüzünün gayet güzel bir şekilde oluşturulduğunu görüyoruz. Ufuk alanında maske çizim bölümlerinde bazı sıkıntılar olabilir. Eğer maske kullandıysanız Sky Mask Adjustments'tan, yani gökyüzü maske düzenlemeleri bölümünden düzenlemeler yapabiliriz. Preview Mask'a tıklayalım. İsterseniz burada tekrardan Shift F ile burayı birazcık daha büyütelim. Burada Shift Edge'de kenarı yukarı ve aşağı kaydırabiliyoruz. Dikkat ederseniz Shift Edge üzerine çift tıklayarak ayarı sıfırlayabilirsiniz. Refine ile kenarlarda çeşitli düzenlemeler yapabilirsiniz. Bakın bunları birazcık daha bulanık bir hale getiriyor. Uyumlu bir hale getiriyor. Evet, Black Level ile siyah düzenlemesi yapıyoruz. Siyah seviyelerde. White Level'da da beyaz bölümlerde düzenlemeler yapabiliyoruz. Önce birazcık Refine uygulayalım. Sonrasında siyah ve beyaz dengesini de sağlayabiliriz. Buradan Preview Mask'i kaldırarak da ön izlemeyi yapabiliriz. E burada Black Level'ı tamamen açtığımız zaman orijinal gökyüzünü görmekteyiz. Sıfıra getirdiğimiz zaman tamamen yapay gökyüzünü görmekteyiz. E, Shift Edge'i de sıfırlayabiliriz. İsterseniz maskenin kenarlarında da yumuşatma yapabilirsiniz. Burada şu bölüme birazcık yakınlaşalım. Bakın burada softness değerini artırıp azaltabilirsiniz. Birazcık şöyle artırdığım zaman hafiften bir bulanıklık oluşturabiliriz ufuk bölgesinde. İsterseniz maskenin iç kısmında da bunu oluşturabilirsiniz. Ya da maskenin dış kısmında da bunu oluşturabilmeniz mümkündür. Yine yazıların üzerine tıkladığınız zaman sıfırlama yapabilirsiniz. Şöyle iç kısımda da birazcık artırılabilir. Tekrar Shift F'ye basalım. Şöyle bir görüntüleyelim. Evet, fena değil. Z'ye basarak burayı da sığdırabiliriz. Şimdi gelin seçenekleri inceleyelim. Sky Color'da gökyüzünün e, rengini değiştirebilirsiniz. Mesela burada gökyüzünü birazcık daha koyu bir hale getirebiliriz. Evet, şöyle bir bakalım. Tekrardan cancel diyelim. Bu iyidir. Horizon Color var. Ufuk rengi. Ufuk rengini de dilediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz.
Mesela şöyle sarı tonlara alabilirsiniz. Bakın ufuk bölgesinde hafif bir sarı bir ton verildiğini görmekteyiz. Evet, ufuk yumuşatması var burada. Dikkat ederseniz bir geçiş oluşturuyor. Ufuk daha sert bir şekilde olabilir ya da daha geçişli olabilir. Ufuğun yüksekliğini belirleyebilirsiniz. Ve ayrıca ufuğun açısını da belirleyebilmeniz mümkündür. Preview Artificial Sky'a tıkladığımız zaman yapay gökyüzünü tümüyle görüntüleyebilirsiniz. Ve burada da yine değişiklikleri test edebilirsiniz. Evet, buradaki gökyüzünü birazcık sıkıcı bulabilirsiniz. Çünkü herhangi bir şekilde bulut yok dikkat ederseniz. Cloud Opacity'de bulut şeffaflığını tamamen artırarak buradaki değeri aslında artırdığımız zaman bulutların ortaya çıktığını görüyoruz. Şöyle bir videoyu oynatalım. Şu andaki sonucumuz bile gayet güzel aslında. İsterseniz bulut rengini de değiştirebilirsiniz. Mesela kara bulutlar isterseniz kara bulutlar da ekleyebilirsiniz. Tabii ki böyle bir atmosfere çok da uyumlu olmayacaktır. Cloud Scale'de bulutu ölçeklendirebilirsiniz. Bakın bu iki değerinde bulutlar tamamen büyütülmüş hale geldi. Kıstığınız zaman da birazcık daha bulutları küçültmüş oluyoruz. Cloud Shape'de de bulutları şekillendirebilirsiniz. Şöyle mesela daha ince bir hale getirebilirsiniz ya da daha kalın bir hale de getirebilirsiniz. Cloud Tilt'te bulutları kaydırabiliyorsunuz. Mesela ufka doğru genişletilmiş bir efekt verebilirsiniz. İsterseniz bunu hafiften şöyle yapabiliriz. Cloud Detail'de bulutların çözünürlüğünü artırabilirsiniz. Cloud Fill'de bulutların doluluğunu birazcık daha artırıp azaltabilirsiniz. Mesela daha yoğun bulutlar oluşturmak için bunu kullanabilirsiniz. Cloud Contrast ile bulutun kontrastında değişiklikler yapabilirsiniz. Daha sert bir kontrasta sahip olmasını isterseniz değeri tamamen artırırsınız. İstemezseniz biraz daha kısabilirsiniz. Cloud Time'da da bulutların çeşitliliğini sağlayabilirsiniz. Bazen bulutların hızlı bir şekilde geçtiği efektleri oluşturulur biliyorsunuz. Bunu kullanarak yapabilmeniz mümkündür. E bunu tekrardan sıfırladım. Şöyle yeterlidir diye düşünüyorum. Evet, alt bölümde e, Hotspot Brightness var. Eğer gökyüzüne bir güneş eklemek isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Mesela şurada lense vuran bir güneşin olduğunu düşünelim. Bunu üzerinden de taşıyabilirsiniz aracı kullanarak. Mesela şurada parlamanın fazla olduğunu görüyoruz videoda. Güneşi de şu alana bir yere alabiliriz ya da şurada bir yerde durabilir. Bulutun arka kısmında. İsterseniz birazcık daha kısabilirsiniz. Bakın buradan kıstığım zaman hemen sol tarafta hotspot size'da da değişiklik olduğunu görmekteyiz.
Büyüklüğünü de artırıp azaltabiliyoruz. Ve aynı zamanda pozisyonunu da değiştirebiliyoruz. Sharpness değeri var. Bakın keskinliği yine artırıp azaltabilirsiniz. Evet, bir altta da gökyüzünün yeryüzüyle uyumlu bir şekilde hareket edebilmesini sağlayacak bir track özelliği var. Evet, burada track foreground var. Ön plana göre uyumlu bir hale getiriyor. Keyframe'e göre bunu yapabilmek mümkün oluyor. Yani burada boyutu büyütüyorsunuz. Daha sonra bulutları hareket ettirebiliyorsunuz. Orijinal gökyüzüne uyumlu bir şekilde de yapabilirsiniz. Yukarıdan Sky Replacement efektini bir kapatalım. Mesela burada bir videoyu oynatalım. Burada bulutlar birazcık hareket ediyor mesela. Buradaki bulutları baz alarak track edebilir. Tabii ki bu uzun videolar için geçerlidir. Kısa videolarda bu hareket çok belirsiz olabilir. Tekrardan Sky Replacement'ı aktif hale getirelim. Ve ayrıca bir de Use F X Tracker var. Burada da yine X ve Y'de anahtar kareler ekleyerek gökyüzünü hareketlendirebilirsiniz. İsterseniz bir orijinal gökyüzüne göre bir yapalım. Sizinle beraber deneyelim. Ben bunu denemedim. Track Original Sky diyelim. Evet, şu anda bir işlem yaptı ancak kenarlarda bazı bozulmalar oldu. Auto Size for Motion dediğimiz zaman bunu da tekrardan buraya sığdırdığını görüyoruz. Şöyle bakın, gökyüzünde dikkat ederseniz bir hareketlenme olduğunu görüyorsunuz. Bulutlarda. Tabi bu ne kadar gerçekçi tartışılır. Çok da gerçekçi değil. Yani iyi bir çalışma olmamış. Bu işlemi bir geriye alacağım. Track Foreground diyerek bir de deneyelim. Evet, gökyüzü içinde bir uygulama yaptı. Burada tekrar Auto Size for Motion diyelim. Ve şöyle başa alalım. Bakın burada da bulutları hareket ettirdiğini görmektesiniz. Şöyle bir kontrol F ile tam ekrana alalım. Oynatalım. Bakın bu şekilde olmuş. Çok da iyi olmadığını görüyoruz. Birazcık daha yavaş olması gerekiyor tabii ki. Bu işlemi de geriye alacağım tamamen. E, keyframing only'e aldığımız zaman sadece keyframe'e yönelik de yapabilirsiniz. Mesela şöyle en başa alalım. Burada mesela pozisyonu değiştirdiğimiz zaman diyelim ki bulutlar soldan sağa doğru hareket edecek. O zaman burada tabii ki bunu birazcık büyütmemiz gerekecek. Buradaki bulutları. Burada birinci karedeyken örneğin X ekseninde hareket ettireceğiz. Buraya bir anahtar kare ekleyelim. Sonrasında son kareye alalım. Buradaki X değerini şöyle hafiften sağa doğru taşıyabiliriz. Evet, burada tabii ki güneş de belirdi. Güneş çok belirmesin. Hani burada güneşi sonradan da ekleyebilirsiniz. Bakın burada otomatik bir kare eklenmiş oldu. Şöyle bir başa alalım. Bir oynatalım. Bakın bulutlar yavaş yavaş soldan sağa doğru hareket etmekte.
Bu birazcık daha gerçekçi oldu diyebiliriz. Örneğin burada güneşi de farklı bir yere taşıyabilirsiniz. Şöyle kontrol F ile bir test edelim. Bakın, dikkat ederseniz bulutlar oldukça yavaş bir şekilde hareket etmekte. Evet, bir altta Sky Integration var. Gökyüzünün uyumluluğu. Burada final olarak sonuç görüntülenebilir. Evet, Lens Distortion efektleri uygulayabilirsiniz gökyüzüne. Defocus uygulayabilirsiniz. Mesela belli bir yere kamera odaklanmıştır. Diğer yerler bulanık kalır. Bunu uygulayabilirsiniz. Ayrıca Exposure ile de ışığı artırabilirsiniz. Gökyüzündeki ışık oranını. Tekrar sıfırlıyorum. Foreground Appearance'a gelelim. Bu da karayla ilgili düzenlemeler yapmamızı sağlar. Yapay gökyüzü değişikliklerini karayla daha uyumlu bir hale getirebiliriz. Adjust Foreground'ı açalım. Burada otomatik adaptasyon seçenekleri var. Mesela Globally. Bu çok uyumlu değil. Match Horizon var. Yani ufukla uyumlu hale getir, ufukla eşleştir. Adaptasyonu artırıp azaltabilirsiniz. Dikkat ederseniz kara bölümü birazcık daha burada ışık olarak azaltılabilir. Evet, lokalizasyon var. Burada da bakın ileride ufuk bölümünde birazcık daha parlama görüyoruz. Hani güneşi koyduğunuz yere göre böyle bir çalışmayı yapabilirsiniz. Brightness var. Parlaklık, karadaki parlaklığı artırıp azaltabilirsiniz. Şöyle birazcık kısılabilir. Evet, saturation değeri var. Karadaki doygunluğu birazcık daha artırabilirsiniz. Bakın bunu artırdığımız zaman hemen denizin daha belirgin bir hale geldiğini görmekteyiz. Evet, alt tarafta temperature yani ısı değeri var. Bunu da artırdığımız zaman hemen karada dikkat ederseniz özellikle kumlar üzerinde daha sıcak tonların oluştuğunu görmekteyiz. Biraz daha kısalım. Evet, gayet güzel. Tint'te de renk tonlarında değişiklik yapmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Bunu sıfırlıyorum. E şimdi en başa gelelim. Sky Replacement'ı bir kapatalım ve aradaki farkı bir görelim. Gayet güzel dikkat ederseniz. Sizler de DaVinci Resolve'un yapay gökyüzünü kullanarak videolarınıza gökyüzü ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sonraki DaVinci Resolve derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.